Allah aşkına git şu cadıya vur. Abi git şu cadıya vur. Oğlum bizim şövalyemiz iskelet keserken zorlanıyor ya. Arkadan şeyle çıktım. Oğlum bir tane vuracaktım o. Vuracaktı. Vurmazsa olur mu? Olmaz. Olmaz. Hiç olur mu öyle şey? Şimdi Mega Şövalye ile üstümüzü üstümüze bölüm sonu canavarı gibi geliyor gördüğünüz gibi. Tamam ben hemen ben de sana şöyle al. Benden de sana bir Mega Şövalye. Bizim o Mega Şövalyemiz e, iki tane iskeleti keser, o cadıyı da keser. Benim tanıdığım Mega keser arkadaşlar. Ve kesti, helal olsun. Helal olsun. Büyük hizmet. Büyük yetenek. Şöyle bir şövalyeyi atalım lan. Şeye menziline sokamadık. Neyse arkadaşlar. Orada bir tane özellik basacağım. Belki toplu bir... Evet. Aynen toplu bir kart atar. Eh, yarrağı yedik. Çok güzel. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Şöyle bir yaşlıca da atalım, yani yiyebileceğimiz bari en az hasarı yiyelim. O alev topun da var. E daha ne olacak oğlum? Daha zaten sen seti hazırlamışsın yani. Şöyle bir goblin fıçısıyla çıkalım. Ne tomruğum vardır. Evet. Tamam, ben şimdi arkadaşlar şimdi dakika bir oldu. Şu kartları ön tarafa yığmaya başlıyorum teker teker. Şöyle bir de mega şövalyeyi atalım. Ee, onun arkasına yaşlı cadıyı da atalım. Onun arkasına bir tane de fırın atalım arkadaşlar. Bakalım e, bu hücumdan kurtulabilecek mi? Ve kuleyi hasarını yemeye başladı arkadaşlar. Şöyle bir oklar atalım. Orayı bir temizleyelim. Özelliğini bas. Altın şövalye. Hadi oğlum çok iyisin lan. Sildi süpürdü yemin ediyorum. altı yüz canı kaldı. Tamam ben sana şöyle bir... Tamam o arkadaki şeyleri de temizledik. Alev topu döndürmeye çalışacak arkadaşlar. Ee, biz şöyle bir goblin fıçısı basalım. Ee, şöyle bir arkasından hemen bir altın şövalye. Keşke yaşayabilseydi. Aha yanlış attı lan. Haydi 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 kuleye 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 kuleye. Oklar. Aha. Haha. İyi oyundu, iyi oyundu. Ama cevap ver.